Merhabalar, ben E-fidancim nokta com'dan Sabit. Ee, sizlere bugün bu videomuzda kavun tohumu saksıya nasıl dikilir bu konu hakkında bilgi vereceğim.
Evet.
Ee, öncelikle malzemelerimizin e, tam olması gerekiyor. Malzemelerimizden bahsedelim. Öncelikle saksımız. Görmüş olduğunuz gibi elimizde dikdörtgen bir saksımız var.
Evet.
Ee, saksımızda dikkat etmemiz gereken konu drenaj kanallarının açık olmasıdır.
Evet.
Şu gördüğünüz delikler mutlaka açık olmalıdır.
Evet. Evet.
Ee, bu çok önemlidir. İlla ki bir e, dikdörtgen olacak diye bir şartı yok saksımızın.
Evet.
Kare veya silindir biçiminde de olabilir. Önemli olan drenaj kanallarıdır.
Evet.
Küreğimiz, e, kasemiz var.
Evet.
Görmüş olduğunuz gibi içine tohumlarımızı ısladık.
Evet.
E, toprağımız var.
Evet.
Toprağımız e, steril bir toprak olması gerekiyor.
Hı hı.
E, yüzde sekseni toprak şeklinde, e, geriye kalan yüzde yirmilik kısmı ise torf ve perlit şeklinde karıştırılmalıdır.
Evet, he, toprağın hemen yanında da torf var değil mi?
Torfumuz var, evet.
Evet. Şimdi e, lafınızı kestim Sabit Hocam da. Şimdi bu suda bekletmenin sebebi nedir acaba?
Su, suda bekletmemizin sebebi tohumlarımızın daha iyi çimlenmesini sağlamak.
Evet.
Suyun içine çekerek, yumuşayarak daha iyi çimlenmesini sağlamak.
Evet.
O yüzden tohumlarımızı ekmeden birkaç saat önceden suya ıslamamız gerekiyor.
Hı, suyu alan tohumlar dibe çöküyor o zaman.
Evet, evet hocam, aynen o şekilde.
Evet. Suyumuz var, değil mi?
Suyumuz var, streç filmimiz var.
Evet. Evet.
Görmüş olduğunuz gibi streç filmimiz.
Evet. Evet.
Ee, küçük bir kaşığımız tohumlarımızı almamıza yardımcı olacak.
Evet. Evet.
Şimdi e, tohum ekimine geçebiliriz.
Evet.
Öncelikle e, tohumlarımızı ıslıyoruz dediğim gibi.
Hı hı.
E, ondan sonra saksımızın üçte ikilik kısmını toprakla doldurabiliriz.
Evet.
Şu şekilde toprakla doldurduk karışım olan toprağımızı.
Evet. Toprak karışımıyla doldurduk.
Evet.
Şimdi tohumları koyacağımız yerleri belirleyeceğiz.
Ee, şimdi tohum ocakları dediğimiz tohumlarımızı koyacağımız yerlerimizi belirlememiz gerekiyor.
Evet. Evet.
Ee, kavun tohumunda e, dikim arası mesafe iki ila üç santim olmalıdır.
Evet.
Bu e, arazi üzerinde değişir tabii ki. Arazi üzerinde açık yerlerde e, yüz elli iki yüz santim arası olmalıdır sıra üzeri. Sıra arası elli ile altmış santim arası değişir.
Evet.
Şimdi e, tohum ocaklarımızı e, belirliyoruz. Tohum ocaklarımızı e, şu şekilde bir e, şimdi e, tohum ocaklarım, ocaklarımızı belirliyoruz. E, tohum ocaklarımızı e, parmağımızla veya şu şekilde bir kalem yardımıyla belirleyebiliriz.
Evet.
Şu şekilde hocam.
Evet. Aslında parmakla belirlemek daha kolay oluyor değil mi?
Yani parmakla da belirleyebiliriz. Onu da gösterelim.
Evet.
Şöyle iki parmağım veya tek parmağın yardımıyla.
Bu şekilde. Şunu da belirtelim. Tohum ocağı derinliğimiz tohum e, çapının iki üç katı kadar olmalıdır.
Evet. Evet.
Yani bu iki santim, bir buçuk iki santim civarına tekabül eder.
Evet. Şimdi hocam buraya ekiyoruz. Daha sonra bunları şaşırtıyoruz değil mi? Başka yere aktaracağız.
Tabi bu ektiğimiz tohumlar çimlendikten sonra bunu şaşırtıyoruz biz.
Hı hı. Evet.
Şaşırttıktan sonra açık araziye dikimini yapıyoruz.
İsterseniz saksıya şaşırtın, isterseniz araziye şaşırtın değil mi?
Evet, evet veya viyoller de olabilir.
Evet. Şimdi tohumlarımızı yerleştirelim hocam.
Ee, tohumlarımızı her ocağa iki ila üç tohum yerleştirmemiz gerekiyor.
Evet, sebebi nedir?
Ee, bunun sebebi işimizi garantiye almak.
Evet.
Yani ola ki tohum biri e, sorunlu çıktığı zaman öbür tohum çıkar. Ha, üçü birden çıktığı zaman hiçbir sorun olmaz.
Evet. Evet.
E, geriye kalan iki tanesini aldığımız zaman e, öbürü tek başına büyür zaten.
Evet hocam. Yerleştirelim.
Şöyle görmüş olduğunuz gibi üçer tane koyuyorum ben.
Yani iki ila üç tane koymak riski minimum seviyeye çekmek demek.
Evet, evet hocam, aynen o şekilde. Riski azaltmak bizim amacımız bundaki.
Evet, tabii ben izleyicilere de söyleyeyim yani e, tohum e, ekimiyle ilgili bilgiler e, tohum paketlerinde de gösteriliyor zaten. E, mesela burada e, demiş ki tahmini çimlenme beş ila sekiz gün arasında. Yani genel olarak kavun tohumlarında o zaman beş ila on gün diyebiliriz.
Evet. Evet.
Toprak ısısı on sekiz ila otuz derece arasında olmalı diyor. E, tohum ekim zamanı ise ilkbahar ve yaz ayları için tavsiye edilir diyor.
Evet, evet. Aynen o şekilde.
Evet, şimdi tohumlarımızı tohum ocaklarına yerleştirdik.
Şimdi e, tohum ocaklarına yerleştirdik hocam. Yakından çekerseniz izleyicilerimiz daha iyi görebilir.
Evet.
E, şimdi kapatma işlemine geçiyoruz. Şöyle elimizle hafifçe üzerlerini kapatıyoruz.
Evet.
Bu şekilde. Şu şekilde kapattık üzerlerini.
Kapattık. Evet.
Bunun üzerine e, birkaç santim daha toprak e, ilave ediyoruz.
İlave edelim isterseniz.
Tabii ki. Şu şekilde elimizle düzeltirsek şu katı maddeleri.
Tabii siz bunu yaparken ben de izleyicilere şu bilgiyi vereyim. E, tohum ocağına atmadan önce toprağı e, nemlendirebilirsiniz. Bu tohumun daha hızlı bir şekilde çimlenmesini sağlar. E, nemlendirsek daha iyi olur. Evet, tohumlarımız, tohumlarımızı e, kapattık.
Şu anda
Üstüne toprağı ektik.
ekim işlemini gerçekleştirmiş bulunuyoruz.
Evet.
E, şimdi e, toprağımızı nemlendirme işlemine geçiyoruz.
Evet.
Toprağımızı şu şekilde E, nemlendirmek için, sulamak için yani herhangi bir özel aparat kullanmamıza gerek yok.
Evet.
Evimizdeki herhangi bir su şişesini kullanabiliriz.
Evet.
Şu şekilde toprağımızı e, çok aşırı derecede yıpratmadan
Evet.
nemlendirmiş bulunuyoruz.
Evet.
E, tabii ki dikim işlemi bununla bitmiyor.
Evet.
En son olarak e, streç filmimizi saksımızın üzerine kapatıyoruz.
Evet. Bunun amacı e, sera etkisi yaratmak. E, doğru biliyorum değil mi Sabit Hocam?
Evet, evet hocam. Bundaki amacımız sera etkisi yaratmak.
Tabii e, sevgili izleyiciler, e, evet, ortamın sıcaklığını korumak.
Ortamın sıcaklığını korumak.
Streç filmi çektikten sonra e, bu saksımızı güneş almayan, ışık almayan bir yere üstünü de e, ışık almayacak şekilde kapatarak muhafaza ediyoruz ve e, toprak üstü e, arada bir kontrol ediyoruz. Evimizdeki bir e, fıs fıs yardımıyla üzerini e, nemlendiriyoruz. Tahmini çimlenme e, beş ila on gün arasındaydı yanılmıyorsam.
Evet, evet.
Evet.
Streç filmimizi çektik. Ee, dikim işlemimizi bu şekilde gerçekleştirmiş bulunuyoruz.
Evet.
Hocamın da söylediği gibi e, arada bir e, toprağın nemini korumak amacıyla e, hafif nemlendirme işlemi yapabiliriz.
Evet.
E, benim size söyleyeceklerim bu kadar. Aynı zamanda e fidancım nokta com üzerinden fide, fidan ve tohum siparişlerinizi e, verebilirsiniz. E, yüz T L üzeri kargo bedava uygulaması da yapılmaktadır.